Dil bilgisi videolarının 23.sündeyiz. Bugünkü konumuzda ne olacak arkadaşlar? Sıfatfiil olacak. Bir önceki videoda isim fiili anlatmıştık. Ve orada da bir kodlama vardı mağışmak diye. Tabii ki de sıfat fiilinde neyi var? Bir kodlaması var arkadaşlar. O da an ası mezar dikecekmiş. Bu ezberi aklımızda tutabilirsek sıfatfiil eklerini kavramış oluruz ve sıfatfiili bulmamız da kolay olur. Şimdi örneklere bir bakalım. Örneklerde bize ne diyor? Soran eden olursa geleceğiz demiş. Evet, buradaki anası mezar dikecekmiş eklerinden anı gördük ve onun en halini gördük arkadaşlar. Bunlar bizim için nedir? Sıfatfiildir diyoruz. Sonra ikinci örnekte gelesi yokmuş akşamleyin derken an ası dediğimiz ifadenin esi burada arkadaşlar. Burası da yine sıfatfiil olarak karşımıza geldi. İşte buradaki ekleri görebilirsek ne yapıyoruz arkadaşlar? Sıfatfiil diyoruz. Ama şuradaki mes, ar, ardından ecek ve miş eklerine dikkat. Çünkü bunlar zaman eki olarak da karşımıza gelebiliyorlar. Bunu ayırmanın ise bir yolu var. O da şöyle. Çıkmaz sokağa girmişiz demiş. Nasıl sokak? Çıkmaz sokak. Sözcük türlerinde sıfatta hatırlayalım arkadaşlar. İsim olan sözcüğe ben nasıl diye sorarsam o bana neyi veriyordu? Tabii ki de niteleme sıfatını veriyordu. Eğer ki mez, ar, ecek, miş gibi zaman ekleri bir sıfatın içerisinde yer alıyorsa bunlara hemen ne diyoruz? Sıfatfiil diyoruz arkadaşlar. Ayrımı böyle yapıyoruz. Eğer bu ayrımı yapmazsak ne olur? Tabii ki de ÖSYM bizi avlar arkadaşlar. Yani eler. Çünkü bu tarz soruları çok sever. Bakalım zaman ekleriyle bu sıfatfiilleri ayırabiliyor mu diye. Eğer ki fiilimsiden bir soru gelirse bu tarz bir soru gelmenin oranı da çok yüksektir. ÖSYM o yüzden çok sever bu soru kalıbını. O sebepten diyoruz ki eğer gördüğümüz bu zaman ekleri mez, ar, ecek, miş gibi ekler bir sıfatın içerisindeyse hemen ne diyoruz? Sıfatfiil diyoruz. Şimdi bunun uyarısı şöyle arkadaşlar. Sıfatfiilde zaman eki olarak ne zaman kullanılmış? Bu rota bu adrese çıkmaz demiş. Şimdi buradaki çıkmaz sözcüğünü aldığımda gördüğümüz gibi herhangi bir sözcüğü nitelemiyor. Hiçbir şekilde sıfat olan bir sözcük değil. O zaman ne diyorum? Buradaki mez, maz eki zaten bir fiil olan sözcüğe gelmiş ve zaman ekidir diyorum. Gördüğümüz gibi ayırmanın en kolay yolu budur. Bu ekler sıfatın içerisinde mi değil mi? Hemen bunu ne yapıyoruz? Ayrımını yapıp sıfatfiil mi zaman eki mi olduğunu anlıyoruz. Evet, diğer örnekte de böyle bir durum söz konusu. Koşar adım gidin demiş. Nasıl adım? Koşar adım demiş. Gördüğümüz gibi burası niteleme sıfatı. Eğer ki bu zaman ekleri sıfatın içerisinde ise ben bunlara ne diyeceğim arkadaşlar? Tabii ki de sıfatfiil diyeceğim. Sonra bakalım cümlede, zaman eki olan cümlede her sabah burada koşar derken koşar sözcüğünü zaten sonrasında hiçbir sözcük yok. Demek ki bu sıfat değil. Hiçbir sözcüğü nitelememiş. O zaman buradaki ekimde ne oldu? Tabii ki de zaman eki oldu diyoruz arkadaşlar. Ayrımı böyle yapıyoruz.
Sonra bakalım biçtiği toprak topladığı dertmiş demiş. Şuradaki biçtiği ifadesinde aslında an ası mezar dikecekmiş değil mi? Bunun hem sertleşmiş hem de yumuşamış hali var. Hem ünsüz sertleşmesini gördük. D ne oldu arkadaşlar? T oldu. K de yumuşadı. Hem ünsüz sertleşmesini gördük hem de ünsüz yumuşamasını gördük. Ama burası bizim için sıfat fiildir. Topladığı dertmiş. Aynı şekilde şurada da bir ne gördük? Yumuşama gördük. Burası da sıfat fiil diyoruz. An ası mezar dik ecekmiş kısmı. Değil mi? Şu dık dik halini ne olmuş oldu? Görmüş olduk. Evet, yakılacak odun bulun ormandan demiş. İşte aynı şey. Acak ecek eki gördüğümüz gibi zaman eki de olabilir arkadaşlar. Ama nasıl odun? Yakılacak odun. Niteleme sıfatı olduğu için bu ek hemen ne oldu? Tabii ki de sıfat fiil oldu. Odunlar mangal için yakılacak derken gördüğümüz gibi sonrasında etkilediği, nitelediği bir sözcük yok. Dolayısıyla sıfat değil. O zaman burası ne oldu? Zaman eki oldu. Bir fiile gelen ne diyoruz? Haber kipi oldu diyoruz. Gönderilmemiş mektupları vardı derken aynı durum. Nasıl mektup? Gönderilmemiş mektup. Burası ne oldu yine? Niteleme sıfatı oldu ve ekimiz sıfat fiil oldu diyoruz arkadaşlar. Sonrasında mektupları ne hikmetse göndermemiş. Gördüğümüz gibi sonrasında nitelediği bir sözcük yok. O yüzden burası sıfat değil. Bu ekte hemen ne oldu? Zaman eki oldu diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane örnek sorumuz var. Bu örnek soruda bize ne demiş? Aşağıda verilen R, R, R eklerinden hangisi farklı bir işlevde kullanılmıştır diyor. Zaten ya sıfat fiil olacak ya da ne olacak arkadaşlar? Zaman eki olacak. Bakalım. Mesaisi bitince hızlıca evine gider demiş. Sonrasında bir sözcük yok nitelediği. O zaman burası sıfat değil zaman ekidir. Bunu hemen şöyle yanına yazalım. Zaman eki diyelim. B'de her sabah spor salonunda mutlaka koşar. Aynı durum sıfat görevinde değil. O zaman buradaki ek yine zaman eki oldu. Koşar adım yanımıza geldi. Çok heyecanlı görünüyordu derken nasıl adım? Koşar adım. Burası niteleme sıfatı. O zaman gelen ek de sıfat fiildir ve farklı olan da budur diyoruz arkadaşlar. Cevap da Ceyhan oluyor. Evet, fiilimsi de sıfat fiil konusunda böylece halletmiş olduk. Uyarılarımıza dikkat ederek not alarak çalışalım. Hepinize kolaylıklar diliyorum.